Merhaba arkadaşlar. Şimdi product silme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Product silme işlemlerini gerçekleştirmemiz için A P I Layer katmanı içerisinde bulunan Controllers'ta bulunan Product Controller'ımızı açıyoruz. H T T P delete attribute'ünü tanımlıyoruz. Ve H T T P delete attribute'ünü tanımladıktan sonra bir parametreye ihtiyacımız var. Silme işlemlerini I D'ye göre yaptığımız için parametre olarak I D'yi vereceğiz. Integer I D dedik. Ve metodumuzun ismi de delete product olsun. Öncelikle I D'ye göre bulma işlemi yapacağız. Daha sonra da silme işlemini içeride gerçekleştireceğiz. I D'ye göre bulmak için get by I D diyoruz ve bir value değişkenine atıyoruz bulduğumuz sonucu. Ardından bu value'nun içerisinde I D'sini tutan bu value'yu silmek için de toDelete ile silme işlemini gerçekleştiriyoruz ve return ediyoruz. Silme işlemi bu kadar. Şimdi projemizi buradan bir ayağa kaldıralım. C T R L F N F beş tuşuna basarak projemizi çalıştırdık. Product'ın içerisinde bulunan delete'e geliyoruz. Sileceğimiz I D'ye giriyoruz buraya. Önce try, try out diyelim. Try out dedikten sonra sileceğimiz I D'ye girelim. Şöyle veri tabanını açtığım zaman bir veri tabanını inceleyelim. Veri tabanımızın ismi neydi? Talo Housing A P I D B'ydi. İçerisinde product tablosuna gelelim. Tables'tan product tablosunu açalım. Edit Top iki yüz Rows'la projemizi çalıştıralım. Ve bakalım, iki ve altı numaralı I D'lerim var. iki, altı ve yedi numaralı I D'lerim var. Ben bunlardan yedi numaralı I D'yi silmek istiyorum. Buraya I D numarası olarak yediye girelim ve execute edelim. Silme işlemi başarılı olursa bize iki yüz göndermesi lazım. Evet, silme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti.